Check-in numaramız CH.
Do you have ID?
Toplam fiyat 67 euro 52 kuruş. Mr. Chanel. Mail adresimizi giriyoruz. Üst katta mı kalayım, alt katta mı kalayım? What is better? It's personal.
Yeah, do you want to climb or dive?
<laughs> Üst kattan aldım. Şimdi buradan kol bandı alıyoruz.
Yes.
Aktif hale getirdik. Oda numaram 207. Şu an asansöre binmek için.
Drink something?
Evet. Oda numarası 207 idi. Şimdi her şeyi bununla yapacağım. Aa, geldik. Aa, geldik. Evet, odam burası. Gördüğünüz gibi her yer kapsül. Şimdi odama giriyorum. Vaş. Ve geldik. Çantamızı atalım şuraya. Kapsül odadayım şu an. Otele giriş yaptım, az önce gösterdiğim. Buraya askılık yapmışlar. Biraz karanlık ama. Kim bu düğme ne işe yarıyor? Yok, ışık. Ha. Az önce kırmızıydı. Neyse, normal, şimdi normal ışığa döndük. Buraya çöp olarak bunu koymuşlar. İki tane bornoz vermişler. Havlular burada. Böyle çıktıktan sonra buradaki iki kişilik yatak yapmışlar. Her şey tertemiz gözüküyor. Ayakkabımızı çıkaralım. Bu da pencere. Böyle kapatabiliyorum. Biraz privacy olsun. Az önce buranın rengi değişikti. Bak burada düğme var. Telefonun şarj için şarj aleti buraya takabiliyorum. Burada havalandırma var.
Şu ileride bir tane daha var sanırsam. Şurada da şey var. Yangın sensörü. Ayna yapmışlar. Bir de telefondan odaya, kapsül odaya bağlanabiliyorum. Bunun için bir otelin uygulamasını indirdim. Şu an otelin uygulamasına girdim. Aynı otel Amsterdam'da da var. Rotterdam'daymış ben şu an. Ve Kopenhag'da da varmış. Connect Booking. Rezervasyon numaram. Yapıştır. Ara. Uygulamasına bağlandım. Buradan öyle göstereyim arkadaşlar. Speakerler var. Burada açıklama yapmış stream yapmak için. Müzik buradan dinleyebiliyorum. Bluetooth'a girmem lazım. Hub 2.07. Onu buradan bulalım. Bağlanıyor. Koyak şifreyi gir diyor. Şifreyi de buraya yazmışlar. Pit diye bir ses geldi. Hı, bağlandı. Romantik diyor. Disco. Disco yapalım, ne oluyor? Aha. Uygulamadan beri şu an odanın ışıklarını değiştirdim. Disco yaptım. Bir de romantik yapayım. Nasıl oluyormuş? Oo, çok güzel oldu bak, kıpkırmızı. Sunset yapalım. Bu neymiş? Bu da yeşilimsi. Unifer. Bu aynı kaldı. Dolandırıldık. Bunun ikisi aynı. Daha ne varmış? Wow. Bakın arkadaşlar, buradan sabah uyanmak için şey yapmışlar. Wake up light. Uyanma ışığı. Uyanırken buradan saati kuruyorsun. Mesela sabah 9'da. Saat 9'a kuruyorum. Hangi ışıkta uyanmak istedim buradan seçiyorum. Mesela ben sunset beğenmiştim uyanmak için. Boş ver romantiği, sunset. Arkadaşlar bunu kapattığımda gördüğünüz gibi burası kapkaranlık. Şimdi uyandığımda sabah 9'da otomatik olarak sunset şu şekil, bu şekil uyanacağım. Şimdi buradan beri müzik de bağlayalım. Nasıl oluyor? En son dur, Tarkan'ın şarkısı vardı, onu yapalım. Neydi o? Geçecek. Bak bak bak. Sesler speakerlerden geliyor. Neyse fazla oynatmayalım da müzik hakları diye şey var. Bundan problem yaşamayalım. Arkadaşlar oda bu şekilde. Şimdi de banyoya gidelim bakalım. Oda tertemiz. Şimdi ben üst katta kalıyorum. Ve bunun altında biri kalıyor. Yani onunki tam tersi olmuş oluyor. Yani odayı ikiye bölmüşler. Şimdi çıkalım biraz gezelim. Şimdi az önceki anlatmak istediğimi şuradan belki daha iyi anlatabilirim. Bak gördüğünüz gibi böyle bir oda. Bu kişi altta kalıyor. Ben üstte kalıyorum. Buraya da şuraya da gösterelim. Burada da ütü var. Manzara bu şekil. Yani tam merkez, Rotterdam'ın merkezi. Şöyle ilerleyelim bakalım ne varmış.
Çöp burada. Manzarası da bu şekil. Acayip kalabalık. Şuralar duş kabinleri. Jel falan var. Hepsi var burada. Duş jeli. Buralarda normal standart bir banyo tuvalet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da bar. Barda çalışan yok. Her şeyi kendiniz alıyorsunuz. Self servis. Şimdi göstereyim mesela bira nasıl alınıyor. İşte burası Heineken birası. Burası başka bir bira ve burada daha sert içkiler var. İşte viski falan. Bardaklar da burada. Şimdi kolumdaki bantla buraya tuttuktan sonra bura aktif oluyor. Heineken birası 2,5 euro. Sanırsam burada herhalde. Ve çıkıyorum. Let's go. Aynen bu şekil. Aslında çok mantıklı ha. Şimdi normal oda yapsalar sanırsam buraya 5, 6, 10 tane mi sığar? Şimdi bu şekil 1, 2, 3, 6 kişi. Ters tarafta da 6 kişi. 6, 6, 12 buraya, 12 de buraya, 24. 24 oda arkadaşlar. Burada da var 24. 2 daha 26. 2 de şurada 28. Toplam 28 oda. Bu katta, üst kat daha var sanırsam aynen. 28 aşağıda, 28 üstte olsa. Şuradan ses geliyor. Ha, burası bu kadar. Bu katta şey yok. Sadece asansör var, tuvalet var, banyo yok. Yine okutuyorum bu şekil. Tap your tag.
Really nice. Really nice. Yeah.
Şimdi çıkış yapıyoruz.
Perfect for.
Okutuyoruz.
Schauen wir mal. Funktioniert das jetzt? Halte ich das da einfach hin oder was? Toast.
Ja, du hast ja nichts, oder?
Nee.